Ana amaç samanlı elde etmek. Bazı yerler sırf saman için üretim yapıyor. Ve şu bir nostalji, bu nostalji bu sene yaşadık. Neden yaşadık? İlimiz, Türkiye'miz bu sene saman noktasında benim yirmi yıllık mühendislik e, tecrübem var. kırk yıllık yaş tecrübem var. Saman noktasında ilimizin dışarıya bağımlı olduğunu ilk defa bu sene gördük. Bu da neden? Demek ki bazı alanların biçilerek iyi biçilmesi, istihdamın iyi belirlenmesi lazım. Gönlümüz şunu arzu ediyor. Avrupa devletlerine gittik. Saman Avrupa'da hayvanların altlığı. Gönlümüz şunu arzu ediyor. Hayvancılık için en ideal olan kaliteli kaba yemin yem bitkilerden elde edilmesi, protein oranı bütün yem bitkilerinden olması gereken olgu bu. Ama takdir edersiniz ki bu da ilimizin bir kültürü.
Şimdi efendim dediniz ki saman Avrupa'da altlık olarak kullanılıyor ama ülkemizde ve ilimizde yemlik olarak kullanılıyor.
Evet. Maalesef.
Geçen yılda saman sıkıntısı yaşanmıştı. Bu sene durumlar nasıl? Çünkü hasat mevsimi de yaklaşıyor.
Evet, doğru söylüyorsunuz. Şimdi şunu belirtmek isterim. Ülkemizde olduğu gibi ilimizde de son zamanlarda bir kuraklık korkusu yaşadık. Ama son iki haftadır ilimizde yağış ciddi manada metrekareye yüz kilograma yakın e, yağış olan yerler oldu. Tam bitkinin önemli olan yağmurun yağması değil, önemli olan zamanında yağması. İlimizde şu an itibariyle çok lokal bölgeler haricinde kuraklıkla ilgili bir sorunumuz yok. Otlarımız mükemmel, ekinimiz mükemmel. İnşallah Allah bir felaket vermez, bir sıkıntı vermezse bu sene bol bereketli bir ürün yaşayacağımıza inanıyoruz. Ondan dolayı geçen seneki sıkıntımız hayvan varlığımızın olması, kuraklıktan dolayı saplarımızın olmasın, olmamasından dolayı bu krizi yaşadık. Ama şu anda Allah'ın izniyle inşallah öyle bir krizi öngörmüyoruz. Yeterli bitki örtüsü, yeterli yem bitkisi var. Bakanlığımız da bu konuda bir şunu yaptı. Onu da kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Yem bitkileri desteklemesine geçen sene Yonca'da yüz küsür lira gibi bir tek ödemelik dilim vardı. Bu sene dört yıl süreyle yonca bitkilerimiz destekleniyor. Korungamız üç yıl süreyle destekleniyor. Vatandaşımız bilinçli olursa bir sılajlık mısır, bir yonca Avrupa'nın hayvancılığın olmazsa olmazı. Biz de artık bu noktaya eğer kaliteli ürün, kaliteli e, hayvan bakmak istiyorsak olmazsa olmaz olan yem bitkilerine geçmek zorundayız. Bu bir realite. Artık ilimizde alternatif ürünlerde yem bitkileri olmazsa olmazımız olacak.
Şimdi besicilerimiz yem bitkisi almak için Aksaray'a ya da başka illere gidiyorlar. Bu da Kırşehir'in bir gerçeği. Bu noktada eğitim çalışmalarınız, seminerleriniz oluyor mu? Çiftçilerimizi yem bitkisine yönlendirmek için.
Efendim şunu izah etmek istiyorum. İlimizin tarımsal potansiyelimiz yüksek. Çevre illerle kıyasladığımız zaman dört buçuk milyon dekar alanda tarım yapılıyor. Ve sulanan tarım alanımız dört yüz yirmi bir bin dekar.
Şu anda son zamanlarda eğer bir de Yamula Barajı geldiği zaman ilimizin toplam sulanabilir alanı mevcuttan yüzde yüz elli gibi bir artış olacak. Ben ilimizin Çukurova'sı olarak algılayacağım. Polatlı, şey, Polatlı diyorum, Boztepe, Mucur e, ve Çiçekdağ tarafını, oralara Yamula Barajı'ndan dolayı da altı yüz elli bir bin dekar alan sulandığı zaman artık ihtiyaç kendiliğinden ortadan kalkacak. Çünkü yem bitkisinin bir getirisi olması lazım. Birim alanda on tona yakın bir sılajlık mısır, iki tona yakın bir yonca alınıyorsa artık vatandaş bilinçli manada bu hayvancılığı yapma zorunda olacak. İklim örtüsü, sulama örtüsü, tarım, bu kendiliğinden, biz tabii bizler de teşkilatın mensupları olarak eğer bunun yayımını yaptığımız zaman kaliteli bir hayvancılık için bu yem bitkileri üretimini artıracağız ve şu anda çalışmamız o minvalde devam ediyor.